Ya. He. Akşam üç yağmur yağmayacak. Hep senin yüzünden oldu. Yani gerçekten hiçbir gram bulutlu hava yok. Millet var ya, şemsiye para verdi. Ondan sonra
Efendim başkan? Hayır, Tesişinki değil, Tesişin geçince. Ee, biz geliriz. Az, az onun ilerisinde solda. Bak, o Tesişin misafirhanesinin tam e, üstünde e, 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 Royal Karin Oteli var. Tamam mı? Royal Karin Oteli'nde sol arabayla gideceksin değil mi sen? Royal Karin Oteli'ne diyorsun ki e, sizin otopark nerede diyorsun. Onların otoparkıyla bizim sendikanın otoparkı aynı, tamam mı? Otoparkın hemen yanında. Royal Karin. Cumartesi günü hafta sonu olduğu için hafta sonu olduğu için girişler arka taraftan esas ön caddeden giriliyor ama hafta sonu kapalı olduğu için girişler arka taraftan, otoparkı tarafından. Yani temiz yerdir yani. Biraz dışarısı cumartesi.